Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft serileri ve icatlarına hoş geldiniz. Şu an şu dakikalarda yani yeni kurduğumuz YouTube adresleri ya da değişik bir şeyler, ben bilmiyorum tabii, ben değişik bir şeyim. Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz Minecraft serüvenlerine, hoş geldiniz. Arkadaşlar e, şu an şu dakikalarda Minecraft serüvenlerine başlayacağız. Bundan dolayı e, bazı şeyler e, tespit edebiliriz. Bundan dolayı e, üzgünüz. Yani tespit derken yani tespit derken yani bazı şeyler yapabiliriz. Bilgisayarımız bozuk olduğu için Minecraft serilerine şimdi başlamak isterdik ama e, zorun e, zor olduğu için, yani bilgisayarımız bozuk çünkü hard diski hard diski bozulmuş. Ondan dolayı özür dileriz. Ee, arkadaşlarım var. Kardeşim var. Kardeşim Enes. Arkadaşlarım Ömer Faruk ve Ahmet. Bunlarla beraber Minecraft serüvenleri, modlar, Hexxit ve diğer şeylere sizin karşınızda olacağız. İcatlarımız var. Daha bulunmamış olan icatlarımız var. Süper redstone dahilerimiz var. Yani ne desem azdır. Bu hafta sonu cumartesi pazar. Yani ayın kaçına geliyor tam denk bilmiyorum ama şimdi canlı yayın çekiyorum ama bundan sonraki günler değişik olacak. Çünkü kardeşim benimle uğraşmaya devam ediyor. Ben de bakmak istiyorum diye. Ama e, biz videomuzu tutmak ama biz videomuzu tutmak istemiyoruz. Çünkü e, kardeşim sağ olsun bilgisayarı onarttırmaya çalışıyoruz. Çünkü biraz zor oluyor. Yani bizim için zor hatta. Elimiz kolumuz ayağımız çünkü. Oyunlarımız haftaya başlıyor demiştik. Yani yeni YouTube kanalında, Facebook'ta da e, çıkabiliriz. Siz bizi dikkatli dinleyin ve bizi beğenin, kaydolun, abone, abone olun ve böylece kapanımız kapanıyoruz. Elmasınız bol olsun. Güle güle. Hoşçakalın dostlarım.